Özellikle şehirler arası yolculuklarda ve kırsal alanlarda gördüğümüz büyük elektrik direklerinin aralarındaki tellerdeki beyaz ve kırmızı toplar ne işe yarıyor? Bu topların herhangi bir alıcı, iletken ya da enerji toplamak gibi bir görevi yok. Zamanında Türk Silahlı Kuvvetleri'nin bir helikopteri bu tellerden birine çarparak bir kaza yapıyor ve teidaş'a yüklü miktarda bir tazminat davası açıp kazanıyor. teidaş da bu kazanın daha sonra tekrarlamaması için bu tellere bu topların belirli aralıklarla yerleştirilmesini sağlıyor. Bu topların içerisinde herhangi bir verici, alıcı, radar, sinyal, ışık ya da reflektör gibi şeyler bilindiği kadarıyla yok. Sadece kırmızı beyaz gördüğünüz üzere toplar var. Bu topların yaklaşık yüz elli metrede bir yerleştirildiğini biliyoruz. Fakat bunun olması gereken aralık otuz metrede bir diye biliniyor. Bu topların yurt dışında ışık yayanı, reflektörlü olanı ya da farklı farklı özelliklerde olanı da varmış. Bizim ülkemizde kullanılanlar yüz elli metre bir arayla yerleştirilen daha basit modeller. Bu gördüğümüz toplar yani sadece görsel amaçlı ve alçak irtifa uçuş yapan cihazlar tarafından görünmesi amacıyla tasarlanmış toplar. Peki siz bu topların ne işe yaradığını ya da niçin konulduğunu biliyor muydunuz? Yorumlarda belirtebilirsiniz.